Kıymetli dostlar merhaba. Bugün on Haziran iki bin yirmi üç. Deneme bahçemizdeki salepleri hasat ediyoruz. Görüldüğü üzere yumrular standartların üzerinde. Bu yıl saleplerin ikinci yılı. Geçen yıl hasat etmemiştik topraktan. Kesinlikle yumru kalitesi ikinci yılda daha güzel oluyor ve hem gramaja hem adede yansıyor. Bunu denemek istedik böyle iki yıl üst üste hasat edilmeyen saleplerin durumunu ve gerçekten de verimi şu anda güzel, bizi memnun ediyor. Örnek olarak dört yumrulu bir salebimiz var burada. Genellikle üç yumru, dört yumru. Saleplerin topraktaki indiği derinlik bu şekilde. Bu toprak kumlu toprağa nispeten biraz daha ağır bir toprak, biraz daha sıkı bir toprak, kara toprak. Buna rağmen gayet saleplerimiz verimli olmuş bu sene, çok memnuniyet verici bir durumda şu anda. Bu durumdan anlaşılıyor ki salepleri dönüşümlü olarak salep tarım yapan insanların dönüşümlü olarak hasat yapması gerekiyor. İki yılda bir. Yani kurmuş olduğu bahçenin yarısını bir yılda, yarısını diğer yılda hasat yaparsa, hasat ederse kaliteli ürünler alması mümkün.
Yeşil saplarını atmıyorum. Anaç yumruğu ile birlikte yeniden dikimini gerçekleştireceğim. Yumruları Ekim ya da Eylül ayında tekrardan dikeceğim burada. Buradaki sezon Temmuz ayına kadar gidiyor. Rakım dört yüz. Görüldüğü üzere salepler şu anda yeşil. Bundan sonraki süreçte yeşil fideler tekrardan bir yumru atar mı bir, bir buçuk ay içinde? Onun da denemesini yapacağız. Eğer iyi bir performans sergilerse bu sisteme devam edeceğiz. Eğer beklediğimiz verim alamazsak bundan sonraki süreçte sadece yumrudan üretim yapıp bu şekilde devam edeceğiz. Evet, bunlar Serapiyes. Mesela örnek olarak yumrular küçük bir ceviz kadar. Burada, evet. Ve diğer yumruları bunları koparmış oldum. Bu da başka bir tür dil çıkık. Bunda evet, anaç yumru var. Evet, bunun anaç yumrusu ölmüş. Şimdilik bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.